Herkese selam tekrardan. Bu video serisinin sanıyorum ki tam emin olmamakla birlikte dördüncüsünü çekiyoruz. Eğer bir girişimci adayıysanız ya da girişimciyseniz bu video serisini izleyebilirsiniz. Kendi deneyimlerimi ve tecrübelerimi anlatıyorum elimden geldiğince. Aşağıya diğer videoları da bırakıyor olacağım. Bu videoyu çekmeye aslında dün kahvaltı yaparken karar verdim. Birden aklıma geldi bu. Çünkü kendi yaşadığım bazı benim de kötü tecrübelerim var. Hem bunlardan bahsetmek istedim. Hem de markaların yaptığı bazı yanlışları kendim de karşılaşıyorum. Kendim de bir müşteri olarak bazen bazı şeyler yaşıyorum. Bunlarla ilgili olmaması gereken şeylerin ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Çünkü ben de hata yaparak doğruyu buldum. Size de belki yardımcı olur diye bunlardan bahsetmek istiyorum. Evet, başlığımı da hazırladım. Girişimcilerin sosyal medya kullanırken yaptığı hatalar diye. Belki bunu daha değişik bir şekilde söyleyebiliriz. Girişimcilerin sosyal medya kullanırken yapmaması gerekenler. Çok böyle şey olsun istemiyorum. Hani güm güm hani yaptığı hatalar falan. Öyle değil de yani sanki olmaması gerekenler, sanki böyle olsa daha iyi gibi bunu anlatmak istiyorum aslında. İlki ve bence en önemlilerinden biriyle başlıyorum. Sosyal medya kullanırken en fazla yapılan hata bence takipçi satın alma. Bir marka takipçisi az olduğunda bunu sanırım şey diye düşünüyor. Yani daha çok yani şöyle bir algı oluştu. Evet, bunda haklısınız. Hani herkes takipçisi çoksa bunda bir şey vardır kafası gibi bir şey oluyor. Böyle bir şey yok. Zaten takipçiyi oluşturmak sizin kendi yaptığınız ürünlerinizin veya ne üretiyorsanız o içeriğin kalitesiyle ilgili doğru orantıda ilerleyen bir şey. Eğer siz bir influencersanız, büyük kitleli olan bir çevreniz varsa ya da bir ünlüyseniz zaten doğru orantıda markanız da aslında öyle takipçi kazanıyor. Ama bunun alışveriş oranıyla takipçisinin aynı olduğunu hiçbir zaman düşünmüyorum ben bu arada. Normal bir Instagram kullanıcısıysanız, yani normal bir <laughs> vatandaşsanız ve çok fazla bir takipçiniz yoksa, işte çevrenizde kısıtlıysa tabii ki takipçi süreci biraz uzun. <laughs> Lanet olsun. Bu sancılı bir süreç. Bunu iyi yönetmek gerekiyor bence. Yani biraz sabretmeniz ve içeriklerinize odaklanmanız gerekiyor. Takipçi satın almak niye yanlış? Bir kere en önemli şeylerden biri algoritmayı bozuyor. Bunu biraz araştırırsanız siz de fark edersiniz. Instagram'da ne kadar bot takipçiniz varsa o kadar sizi Instagram geriye çekiyor. Yani şöyle çalışıyor. Ne kadar çok etkileşim almayan kullanıcıya sahipseniz o kadar sizi keşfete düşürmüyor. İşte yeni insanların karşısına çıkmayı engelliyor. Videolarınız görünmesi engelleniyor. Yani Instagram sizi aşağıya atıyor, öyle söyleyeyim. Bu yüzden takipçi satın almak hiçbir Instagram kullanıcısı için doğru bir şey değil zaten. Ama markalar için hiç doğru değil. Zaten artık hepimiz şunu biliyoruz. Atıyorum 100.000 takipçisi olan bir marka görüyorum. Beğenisi 100 veya 50. Mümkün değil. Yani bunu gördüğün zaman zaten takipçi satın almış diyorsun. Bu bir kere marka anlamında kötü bir izlenim en başta. O yüzden bunu yapmak Hiçbir anlamda doğru değil. Ama 300-500 takipçim var, işte insanlar beni takip etmiyor bu yüzden diye düşünüyorsanız bu düşünceyi bizler kıracağız. Yani marka kuran insanlar kıracak, satın almaya kıracak. Daha iyi içerikler üreterek insanların takip etmesini sağlayarak kıracak. Hem içerik hem ürün bazında farklı olarak insanların bizi takip etmesini sağlayacağız. Bunun haricinde takip satın almanın başka bize hiçbir yararı olmaz. Yani ürünlerinizle ortaya çıkmadığınız sürece takip satın almanın bence hiçbir önemi yok. Bunu yapmamanızı önemli rica ediyorum. Çünkü gerçekten sizi Instagram algoritmasında çok çok aşağı indirecek bir şey. Not aldım. İkinciye bakıyorum. Müşterilerle tartışmaya girme. Şimdi ben de bunu tecrübeledim. Müşteriyle ters bir iletişimim oldu ama çok sonra iyi bir şekilde toparladım ben. Çünkü orada haksız olan bendim ve sinirlenmek gibi zaten öyle bir hakkınız yok. Yani müşteri dediğiniz her zaman haklıdır. Tabii ki belli şeyler, çerçeveler içerisinde, yani hakaret, küfür gibi şeylere ulaşmadığı sürece bir müşteri ürününüzü beğenmeyebilir. Ya da durduk yere canım istemiyor şu anda, değişmek istiyorum ya da iade etmek istiyorum. Şuradan yola çıkacağım. İşte dediğim gibi bir müşteriyle biraz böyle tartışmaya girdim. Sonradan toparladım durumu, özürümü diledim ve daha sonradan o kişiye yardımcı oldum ve çok da güzel geri dönüş aldım daha sonrasında kendisinden. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Ben de bir müşteri olarak bazen bununla karşılaşıyorum. Böyle yukarıdan konuşmalar ya da böyle bir ters konuşmalar gibi durumlar yaşanabiliyor. Bunu ben de müşteri olarak yaşadım. O noktada şöyle düşünmek gerekiyor. Bir marka artık sizden çıkmış oluyor. Yani siz evet onu yönetiyorsunuz fakat o bir kişi artık. Siz artık oradan çıkıyorsunuz. O bir kişilik oluyor ve o konuşuyor orada. Siz onu temsil ediyorsunuz aslında. Markanızın dili çok olması gerektiği gibi olmalı. Yani doğru kelimeyi bulamıyorum ama yani böyle anormal konuşmalar, her şey çok normal olmalı ve tadında olmalı, dozunda olmalı. Hiçbir şey abartılmamalı. Atıyorum çok fazla labali konuşma, çok fazla emojili konuşmalar ya da çok fazla böyle canım cicim gibi, yani çok fazla hatta hiç konuşmalar olmamalı. Bir markanın kişiliği vardır ve o saygı çerçevesi içerisinde, hatta benim tercihim hep hanımefendi, beyefendi veya hanım, bey gibi bu tarz şekilde konuşmayı ben daha doğru buluyorum en azından. Atışmalara girilmemeli. Yani bir müşteri sizi ters dediğinde ona nedenini sorabilir. Nasıl onu memnun edebileceğinizi sorabilirsiniz. Ne kadar terslerse terslesin hiçbir şekilde tepki vermeden Ne istiyorsa ona onu vermelisiniz. Ve çok fazla cümleler, kelimeler geçmemeli burada. Sonucun ne olacağına odaklanıp hemen onu çözümleyip 3-4 kelimede bitirmelisiniz konuyu. Tartışmalara, yazışmalara girmemelisiniz yani. Bizim ürünümüz şöyle, böyle, şöyle, böyle <laughs> falan. Çünkü o kişiyi siz zaten ikna edemeyeceksiniz hiçbir şekilde. O anda dolmuş bir şekilde onu istemiyor ve böyle doldurarak kendini size saydırarak o ürünü o şekilde iade edebileceğini düşünüyor. En aklıma gelen şey bu şu anda. O yüzden bu örnekten yürüyorum. Herhangi başka bir şey de olabilir. Birçok insan var. Her yerde olduğu gibi birçok kişilik, birçok karakter var. Ama marka tek karakterde, tek kişilikte olmalı ve her şeyi sakince çözmeli. Ve orada siz yoksunuz. Orada marka var. Onun adına siz konuşacaksınız. O yüzden hiçbir zaman birebir diyaloğa, kişisel mevzuymuş gibi algılayıp tahrik edici konuşmalara girilmesini önermiyorum. Hatta böyle DM kutusunda şöyle şeyler gelebilir. Mesela işte bu ne biçim bir şey, bu ne böyle, fiyatı niye bu kadar falan. Bunlara zaten tamamen cevap vermemeniz gerekiyor. Yani herhangi bir birebir diyaloğa hiçbir şekilde müşteriyle girmemenizi tavsiye ederim. Yani bir kurumsal olma yolunda Zara size cevap veriyor mu? Yani onun gibi düşünün, ne bileyim ben. Yves Saint Laurent cevap verir mi? Hani o mantalitede düşünebilirsiniz bence. Daha profesyonel bir düşünce tarzı olabilir. Yani küçük işletme de olsa bu düşünceyle ilerlemek bence daha sağlıklı her zaman. Kalitesi düşük fotoğraflar yükleme. Özellikle Instagram satış anlamında bize büyük değer katan bir mecra oldu. O yüzden özellikle Instagram, Facebook gibi yerleri görüntü kaliteleri yüksek ve profesyonel çekimlerle elimizden geldiğince göz dolduracak şekilde ürünlerimizi iştah kabartacak şekilde sunmalıyız. O yüzden görüntü kalitesi düşük olduğu zaman hem sayfa anlamında hem de marka anlamında güzel bir görünüm olmuyor. Ne olursa olsun elimizden geldiğince, ben burada profesyonel makinelerle fotoğraflar çekin falan demiyorum. Elimizden geldiğinde tabii ki yapalım ama ışığı çok iyi yakaladığınız zaman bir ürünün kötü çıkma ihtimali yok. Telefon ne olursa olsun veya fotoğraf makinesi ne olursa olsun ışığı ve ortamı çok iyi ayarlarsanız fotoğraflarınız her zaman daha iyi, daha kaliteli görünecektir. Ürünlerin anlaşılabilir olmadığı fotoğraflar paylaşma. Yani mesela çok size estetik gelmiştir. <laughs> Bunu bir iki kere ben de yapmışımdır belki ama orada ürün kişiye, yani satın alacak kişiye yanlış aktarılabilir. Yani ürünler tamamen anlaşılır şekilde çekilmeli. Atıyorum ben bir kere böyle bir hataya düştüm. Editoryal bir çalışma yaptım kendimce. <laughs> İki korseyi üst üste giydirdim. Böyle yaptığımız zaman şöyle bir algı oldu. İki tane korse birleşik mi? Atıyorum. Size bir örnek vermek için söylüyorum bunu şu an. Bu benim yaptığım bir hataydı mesela. Editoryal bir çalışma olmasını istedim ama orada aslında yanlış bir algı oluşturdum. Ya da ne bileyim ürünün anlaşılmadığı, işte ucunu çektiğiniz yarısı görünmüyor falan. Ürünler tertemiz ve net olacak şekilde her zaman sosyal medyada olmalı. Çünkü insanlar önce oraya bakıyor, sonra varsa web sitenize gidiyor gibi. O yüzden en detaylı şekilde sosyal medyanızda her zaman ürünlerinizin detayları bulunsun. Çok fazla post ve story paylaşımı. Şimdi Instagram algoritması o kadar garip bir şey ki bunu hala ben de tam çözemedim. Şunu keşfettim. Çok fazla üst üste story paylaşmak sizin daha çok görünmenizi sağlamıyor veya çok fazla üst üste post paylaşmak. Belli aralıklarla, belli saatler içinde düzenlediğiniz storylerinizi ve günde belirlediğiniz saatlerde, etkileşimi en yüksek olan saatlerde post paylaşmanızı tavsiye ederim. Atıyorum 2 saatte bir story paylaşmak ya da aralığınızı siz de belirleyebilirsiniz. Saatte bir olabilir. Bu tabii ki günün her saatte anlamında demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Atıyorum sabah 9'da paylaşacağım. Sonra 11'de paylaşacağım. Sonra 1'de paylaşacağım. Sonra belki aralığı açacağım. 5'te paylaşacağım. Sonra işte en insanların yoğun kullandığı saatlerde 6, 7, 8, 9 arası belki daha saatte bir gibi. Yani çok boş bırakmak gün içinde etkileşiminizi azaltabilir. Story görünmelerinizden fark edebilirsiniz bunu ama belli bir sıklığa getirip bunu düzene oturttuğunuzda Instagram algoritması sizi öne çekiyor diye tahmin ediyorum. Sizi gören insanlar story'nizde aynı şekilde ivme kazanarak çok kişinin görmesine devam ediyor. Belki keşfete düşme anlamında da bu şekilde. Postlarınızda da en etkileşim Instagram'da istatistikler bölümünde görebilirsiniz. En çok etkileşim alan saatlere göre post paylaşımını da yapabilirsiniz. Çok fazla post, çok fazla böyle story üst üste paylaşmak insanları sıkar. Ve aynı şeyleri görmekten de sıkılırlar. Ve sürekli böyle karınca gibi olur ya o üst storylerin üstü böyle karınca duası. O iyi bir şey değildir. Yani hiçbir zaman değildir. Çok fazla story paylaşımı hem sıkar ve sizi böyle geçerler. O yüzden belli saat aralıklarında belirlediğiniz şekilde paylaşmanızı öneririm. Esprili ya da bol emojili uzun açıklama metinleri. Mesela bazı markalarda görüyorum böyle açıklamada çok samimi, çok sıcak, böyle bana arkadaşıymış gibi konuşuyor ben müşteri olarak. Bolca emojiler, böyle açıklamalar bu kadar falan. Ben zaten o kadar fazla okumuyorum açıkçası. Okuyamam yani, beni sıkıyor. Eğer bir bilgi içeriği yoksa okuma. Çok fazla emojiler, çok fazla böyle samimi konuşmaların doğru olmadığını düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Tabii siz belki o şekilde başlamışsınızdır ve o şekilde sizi sevmişlerdir. Olabilir ama Daha böyle kurumsal gitme yolunda ben daha statik, daha böyle belli çizgisi olan ürün odaklı bir bilgilendirme ve belki işte indirim mi var işte veya yeni bir koleksiyon mu geliyor işte veya yeni bir ürün mü var, işte bu ürünün içeriğinde ne var, farklı ne var, yani bu tarz bilgilendirmelerden yanayım. Onun haricinde böyle emojiler, işte gününüz nasıl geçiyor, işte neşe doluyor insan, güneşler açtı, işte <laughs> ilkbahar geldi gibi böyle konuşmaları doğru bulmuyorum bir marka için. Espriler yapmak gibi şeyleri ben doğru bulmuyorum yani benim düşüncem. Takdirinize bırakıyorum tabii. Herkes yani farklı şekilde yönetmek ister sosyal medyasını. Benim tarzım o şekilde değil. O yüzden ben o şekilde sevmiyorum. Müşterilerle çok samimi şekilde konuşma. Bunu ben yaşadım birkaç markada. İşte bir tanem, aşkım, canım, tabii bebeğim <laughs> falan gibi. Küçük işletme de olsak biraz daha bence çok böyle mıç mıç olmamalı. Yani sonuçta orada bir marka var ve ben markayla konuşuyorum. Marka bana aşkım, canım, cicim falan diyor. Böyle değişik değişik emojiler falan gönderiyor. Böyle 10 tane falan. Hani bilmiyorum. Çok samimi de değil, çok soğuk da değil. Bazen de bu arada şundan da bahsedelim. Siz de yaşamışsınızdır eminim. Odun gibi bir marka konuşması. Evet, hayır, olmaz, İşte yok falan gibi. Bu şekilde de değil tabii ki. Yani merhabalar, işte önce bir insan hani bir girizgah, işte bu ürün elimizde kalmamıştır maalesef. İşte ne bileyim, merhabalar, bu ürün elimizde mevcut bilmem ne hanım, Merve hanım, işte siz hangisine bakmıştınız? Hani bu şekilde ilgili olunabilir. Demek istediğimi anlatıyorumdur umarım ya. Her şey tam tadında olmalı diyorum. Yani umarım kendimi anlatabiliyorumdur. Bir şey sorulduğunda yardımcı olunmasına kesinlikle katılıyorum. Bazı markalarda şey görüyorum, DM ile iletişim kurulamaz falan gibi. O sosyal medyanın bence orada bir amacı var. Yani sadece ürünlerinizi resimlediğiniz bir yer olmamalı. İnsanlar bazen size soru sormak istiyorlar ve bazen cevap vermeniz gerekir. Bir ürün görüyor bir müşteri. Mesela bunun şu rengi var mı? O anda aslında o renk var ama o onu görmüyor. Çünkü çok bakmıyor veya gözünden kaçıyor. Modelden anlayamıyor. Diyorsunuz ki merhabalar, evet bu ürün bu rengi var. Atıyoruz mesela o ürünü falan gibi. İşte teşekkür ederim yardımınız için, işte ben görmemişim gibi geri dönüşleri oluyor. Ya da kargom nerede? En çok gelen şeylerden biri. En çok gelen sorulardan biri. Benim kargom nerede? Aslında mesela karşıya maille ya da mesaj yoluyla kargo bilgisi gidiyor ama görmüyor müşteri ve size kargom nerede diyor mesela. Kargonuz SMS olarak veya işte mail olarak gelmiştir. Görebilirsiniz. Eğer herhangi bir sorunuz varsa biz size iletelim. Kargo takip numarası falan gibi Evet, iletin diyorlar mesela. İletiyorsunuz. Teşekkür ediyorlar. İlginize teşekkür ediyorlar. Veya mesela müşteri bir şey beğenir. Daha sonra ondan vazgeçer. Sonra başka bir şey beğenir. Size sorar sorar hangisi bana olur falan gibi. Mesela tekstilde bununla çok karşılaşırsınız. Onda da mesela elinizden geldiğince yardımcı olabilirsiniz. Tamamen inisiyatifsel DM'lere bu şekilde cevap verebilirsiniz. Bu arada şunlar da yaşanıyor tabii. İstisnalar var. Kişi bir sürü şey soruyor size. Daha sonra teşekkürler yazıyor ve <laughs> bitiyor konuşma. Yani siz atıyorum ona bir saatinizi veriyorsunuz. Bir şekilde, çünkü size sürekli soru soruyor. Siz de cevap veriyorsunuz. Ve sonunda hiçbir sonuç yok. Alışveriş de yapmıyor ama siz ona cevap vermiş oluyorsunuz. Siz de rica ederim deyip kapatıyorsunuz konuyu ve gidiyorsunuz arkanızı dönüp. Yani böyle şeyler de olabiliyor tabii. O istisnalar var, ona yapacak bir şey yok. Sonuçta geneli bu şekilde değil, onu söyleyeyim. Profile yazılan bir sürü bilgi cümleleri. Evet, mesela hemen bir marka, bir ürün görüyorum. Hemen tıklıyorum, profile giriyorum ve sonra orada görüyorum işte çarpı, işte DM ile iletişim yok, işte 5-7 gün kargo, ürünlerimiz birinci kalitedir, İzmir, İstanbul, handmade, tıp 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 böyle onlarca aşağıya kadar inen bir profil yazıları, işte emojiler falan bir şeyler. Bence bunlara hiç gerek yok. Yani markanızın içeriği nedir? İşte atıyorum mum yapıyorsunuz mesela. Mum yaptığınıza dair bir şey yazabilirsiniz oraya. Ya da işte neyse, belki bir mottonuz vardır, onu yazarsınız. Bir web siteniz yeterli. Yani şöyle, illaki bir yerden satıyorsunuz sonuçta bunu, yani yasal olarak satmanız için ya işte Shopier gibi ya da web sitenizden, yani herhangi bir yerden bunu satmanız gerekiyor. Bu yüzden de orada bilgi metni geçebilirsiniz. Ürününüzün altına yazabilirsiniz. Ürünü sattığınız yerdeki bilgilendirme metninde olmalı bence bu. Profilinizde mottonuz ve web siteniz bence gayet kafi. Hem daha temiz, daha net bir profile sahip olursunuz böylece. Hiç durmaz bu şekilde. Evet, çalıntı fotoğraflar. Buna çalıntı fotoğraflar demeyelim de ağır oluyor. Alıntı fotoğraflar diyelim. Başka profillerden aldığımız ya da Pinterest'ten aldığımız alıntı fotoğraflar. Bazı markalarda görüyorum mesela geçiş fotoğrafı olarak yapmak için o kadar çok alıntı fotoğraf kullanıyorlar ki ürünleri kaybediyoruz. Yani ürünler nerede falan gibi oluyorum ben mesela. Bu kadar çok geçiş fotoğrafı alıntı yaparak kullanmaya gerek yok. Özellikle alıntı yaptığınız zaman kendi yapmadığınız bir şeyi kullanmak bence çok şey değil. Ben de bir iki kere kullanmışımdır ama çok sık mümkün değil, göremezsiniz. Çok çok az seviyede kullanmışımdır. O da belki bir renk geçişi olsun diye, ki kendim çekmediğim fotoğraf paylaşmaktan nefret ediyorum. Çok darda kalmışımdır, emin olun. Hani böyle bir çekememişimdir, istediğimi bulamamışımdır. O şekilde koymuşumdur.
Genelde kendi ürettiğiniz içerikler olsa bence daha özgün olur, benzersiz olur. Herkes gibi olmazsınız. Bence alıntı fotoğrafları oldukça az kullanmaya çalışın. Çünkü çok yerde aynı şeyleri görmekten ben şahsen çok sıkıldım. İşte atıyorum bir tane araba var. Bütün profillerde görüyorum. Bir yazı var. Bir tane krem var. İşte öyle şeyler. Daha özgün olmak için bence kendiniz içeriklerinizi üretebilirsiniz. Bunu bu arada dijital yolla da yapabilirsiniz. İlla ki çekmek zorunda değilsiniz. Dijitalde bir şeyler, dikpelerle, ne bileyim, kolaj yöntemleriyle yapabilirsiniz. Bir sürü şey yapılabilir. Yani sonsuz bir şey. Content, içerikler, her şey sonsuz. Evet. En önemlisini sona sakladım. Çalıntı içerikler ve ürünler. Evet. Bu önemli bir konu çünkü bunu biz çok yaşıyoruz. Çalıntı içerik olsun, ürünlerin kopyalanması olsun biz çok karşılaşıyoruz özellikle bu aralar. Geçen gün hatta bir profil gördüm. Yani aynısı olamaz hiçbir şekilde zaten çünkü kalıplar farklı ama model ve renk ve işte kumaş olarak neredeyse aynı şeyler yapılmış. Web sitemize kadar aynı şey yapılmış. Yani web sitemizin stilinden fontuna kadar aynı şeylerdi. Herhangi bir yazmadım. Herhangi bir şey yapmadım. Zaten ne yapabilirim? Ağız dalaşına da girmeye gerek yok. Ama bunlar her zaman oluyor. Siz ilerledikçe daha da çok insan kopyalamaya ve sizin yaptığınızı yapmaya devam ediyor. Onların önüne geçemezsiniz ama siz kendinizden eminsiniz. Bu sizin için zaten bir sorun teşkil etmez. Fakat burada en önemli şey bence emek hırsızlığı. Yani bunu yapmamaya çalışalım. Hepimiz için konuşuyorum. Herkes için konuşuyorum. Bir ürünü görüp çok beğenebilirsiniz. Aa, keşke ben yapsaydım diyebilirsiniz veya ben bundan yapacağım diyebilirsiniz. Bunu şu şekilde değerlendirmenizi öneririm. Yani ben de bir şeyi mesela çok beğeniyorum. Atıyorum yurt dışında bir şey görüyorum. Oha çok iyiymiş falan diyorum. Ondan ilham alınabilir. Hani oradan yola çıkabilirsiniz ama onun aynısını yapmak, onun birebirini yapmak hiçbir şekilde sizi bir adım öne taşımaz. Çünkü o kişi zaten yapmıştır ve bilinir bu. Bunu unutmayın. Yani o kişi bilinir. İlk yapan her zaman bellidir. O yüzden ne içerikleri ne de ürünleri çalmayın. Buna çalmak denir bence direkt. Hani ilham alabilirsiniz. İlhama varım. Bir başlangıç noktası için oradan ilham alıp devam ettirebilirsiniz. Belli noktalarını alıp siz değiştirebilirsiniz. Farklı şeyler veya ilhama varım.
İlhama varım. Ama çalıp aynısını birebir yapmaya asla yokum. Bunu okul zamanında da çok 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 hocalarımızdan en önce öğrendiğimiz şey bu çalmak ve bunu yapmamaktı yani. Gördüğünüz markayı veya o kişiyi ilham alabilirsiniz, idol alabilirsiniz. Ben de nasıl daha iyisini yapabilirim şeklinde. Ama birebir aynı şeyleri kesinlikle yapmamanızı öneririm. Bu her zaman sizi aşağı çeker. Hiçbir zaman ileri adım attırmaz. Yani kendinizi zorlayıp daha iyisini yapmak için her zaman çaba göstermenizi öneriyorum. Umarım yararlı ve yine hoşunuza giden bir içerik olmuştur. Güzel geri dönüşler alıyorum bu arada. Bana Instagram'dan geri dönenler oluyor. Aşağıda yorumlarda geri dönenler oluyor. Çok hoşuma gidiyor bu. İstediğiniz girişime başlarken bu yolda bir nebze de olsa küçük bir yardım olursa bana ne mutlu. Bunun için yapıyorum bu videoları. Dediğim gibi istediğiniz ve benden beklediğiniz videoları yazın. Ben hepsini okuyorum ve elimden geldiğince bu seriyi devam ettirip o videoları çekmeye çalışacağım. Bu videoyu beğendiyseniz onları da yapıverin. <laughs> Geçen gün bir yorum gördüm. İşte sizin videoların eskiden daha fazla izleniyordu. Niye artık izlenmiyor diye. Ben de şey yazdım. Benim videolarım şarap gibidir. Yıllandıkça güzelleşiyor ve izleniyorlar dedim. Harbiden öyle. Atıyorum bir yıl önce çektiğim videom şu anda 100.000 olmuş. Ve bu videolar da büyük ihtimal bir yıl sonra falan yükselir. Bir yıl sonra şu konuşmamı hatırlarım büyük ihtimal. Çünkü öyle oluyor genelde, bilmiyorum. İlk koyduğum anda genelde çok fazla izlenmesi olmuyorlar. Yani o yüzden öyle şarap gibi demeye uygun gördüm. Yıllandıkça güzelleşen videolarım var. Evet. Çok konuştum yine. O zaman kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.